Canlarım selam. Benim 10. sınıf biricik öğrencilerim Akademi serisinde 10. sınıf konu anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yine önemli bir noktaya geldik. İkinci dereceden denklemler bizim 10. sınıftaki son matematik ünitemizdi ve ikinci dereceden denklemlerin içerisinde karmaşık sayılar var demiştim. İşte o karmaşık sayılara geldik çattık. 4 video 4 ders boyunca karmaşık sayı anlatacağım size. Bu ikinci dereceden denklemlerin 3. ders videosu. Karmaşık sayıların tanımıyla, nereden ortaya çıktığıyla, çıkışıyla başlayacağız arkadaşlar. Ve 4 ders, 4 video boyunca sizlere, yani ikinci dereceden denklemler 3, ikinci dereceden denklemler 4, 5 ve 6. 6'ya kadarki kısımda size karmaşık sayıların ne olduğunu, özelliklerini, karmaşık sayılarla ilgili müfredatımız dahilinde olan işlemleri sizlere anlatmaya, hatırlatmaya, hatırlatma değil daha doğrusu artık yeni öğreniyorsunuz. Öğretmeye çalışacağım ve yazılı sınavınızda mutlaka ama mutlaka karmaşık sayı karşınıza, karmaşık çayı mı dedim? Karmaşık sayı karşınıza çıkacak. Bu videonun PDF'ini videonun açıklama kısmındaki Google Drive linkinde bulabilirsiniz diyorum ve dersime başlıyorum. Buyurun. Evet, öncelikle bu ders karmaşık sayıların ne olduğundan bahsedeceğim size. Karmaşık sayı nedir? Neden karmaşık sayı gibi bir ekstra tanımlamaya ihtiyaç duymuşuz? Çünkü karmaşık sayı bir ekstra tanımlamadır. Karmaşık sayı normalde reel sayıların içerisinde olmayan bir şeydir. Biz genel anlamda bugüne kadar ve bundan sonra gördüğümüz, göreceğimiz her şeyi karmaşık sayı değil de reel sayılar içerisinde tanımlarız. Bu karmaşık sayılar ise bütün düzeni bozmuştur. Reel sayıların dışına çıkmıştır. Karmaşık sayılar reel sayı değildir arkadaşlar. Farklı bir formdur. Dolayısıyla karmaşık sayıların neden ortaya çıktığını, neden gereksinim duyduğunu en basit tabiriyle şöyle anlatırız. Biz bir denklem çözerken şöyle bir şeyle karşılaşırsak x kare eşittir eksi 4 ya da işte eksi 5 ya da eksi 6 fark etmez. Yani bir sayının karesinin negatif bir sayıya eşit olduğunu gördüğümüz zaman hemen dururuz, deriz ki hop bir dakika kardeşim. Bir sayının karesi hiçbir zaman negatif olamayacağı için bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Bu denklemi sağlayan bir x değeri bulamayız deriz. Ama bu bizim karşımıza, hatta bu bizim karşımıza çok çıktığı gibi akademik işlerde, akademik matematiksel çalışmalarda çok daha fazla karşımıza çıkar. Bir sayının çift kuvvetinin negatif bir sayıya eşit olduğu durumlar çok fazla karşımıza çıkar. İşte bunu matematikçiler bir yerde çözebilmek istemişler. Demişler ki kardeşim bizim bunu bir şekilde çözmemiz lazım. Bizim bir sayının karesinin negatif olduğu ifadelere en azından bir şey tanımlamamız ve buradan işlem yapmaya devam etmemiz lazım. Çünkü buradan sonra tıkanıyoruz. Çözüm kümesi boş deyip geçiyoruz. Bizim için güzel, soru çözüldü. Ama akademik dünyada bu böyle olmamalı. Akademik dünyada bir problemi nereye kadar çözümünü götürebilirsen o kadar iyidir. Öyle akademik matematiksel ifadelerde öyledir. Mesela hiç çözülmeyen çok zor matematik problemleri arkadaşlar Hep bir yere kadar çözümü bulunmuştur. Yani baştan sona çözüm değil de keşif şöyle başlar. Çözmeye başlarsın, belli bir yere getirirsin ama devamını getiremezsin. Sonra senden daha potansiyelli ya da senden daha öngörülü biri çıkar. Senin bir yere kadar getirdiğin matematik problemini alır, o da bir yere kadar getirir. O nihayete erdiremezse başka biri çıkar, o iki kişinin getirdiği noktayı alır, başka bir yere götürür ve matematiksel problemler bu şekilde bir yol haritası şeklinde nihayete vardırılmaya, sonuç bulunmaya çalışılır. Dolayısıyla bir sayısının karesinin, yani çift kuvvetinin negatife eşit olduğu yerlerde tıkanan matematikçiler bunu çözmek için bir yöntem geliştirmişler. Ve en basit tabiriyle x kare artı 1 eşittir 0 denklemini kullanmışlar. Demişler ki kardeşim, hani 1 her zaman çarpmanın etkisiz elemanı ya, 1 üzerinden gidelim. X kare artı 1 eşittir 0 denklemini çözelim. 1'i karşı tarafa attığımız zaman x kare eşittir eksi 1 olur. Normalde bunun reel sayılarda çözümü yoktur. Yani hiçbir sayının karesi eksi 1 etmez. İşte karesi eksi 1 olan bir sayı tanımlayalım demişler. Demişler ki tanım 2 nokta üst üste karmaşık sayı. Karmaşık sayı demişler ve demişler ki karesi eksi 1 olan i sayısına karmaşık sayı diyoruz demişler ve ilk kabulü yapmışlar. İ kare eşittir eksi 1 olacak şekilde belirlenen i sayısına karmaşık sayıların birim elemanı denir demişler. Birim elemanı. Tabi ileride biz bu i'nin 2i versiyonunu, 3i'yi, 5i artı 4'ü, 4i eksi 2'sini falan, yani yanına bir sayı eklenip çıkartıldığında kendisini bir reel sayıyla çarpılıp bölündüğü zamanki formlarını işleyeceğiz. Ama en basit tabiriyle x kare artı 1 eşittir 0 denklemini çözen, çözümü olan sayıya karmaşık sayının birim elemanı, yani karmaşık sayı demişler. X kare artı 1 eşittir 0 ise buradan arkadaşlar, şimdi madem i kare eşittir eksi 1, o zaman bu denklemin çözümüne bakalım. X yerine i yazarsak i kare eşittir eksi 1. Güzel. Demek ki sağlıyor. Demek ki x eşittir i. Bir de x eşittir. Arkadaşlar eksi i'nin karesini alsak, eksinin karesi yine artı olacağı için eksi i kare ile artı i kare aynı şey değil midir? Eksi i kare de 1'dir. Eksi i kare de eksi 1'dir. Artı i kare de eksi 1'dir. Demek ki bu x kare artı 1 denklemini x eşittir i de sağlar. X eşittir eksi i de sağlar. İşte arkadaşlar x kare artı 1'in çözümünün reel sayılar dışındaki çözümü budur. Nedir? Eksi i artı i'dir. İşte çözüm kümesi. Bu matematik dünyasında bir yeniliğe sebep olmuş ve bir çığır açmıştır. X kare artı 1 eşittir 0 denkleminin çözümü. Tamam mı?
Karesi eksi 1 olan sayıya karmaşık sayı denir. Karmaşık sayı. Tabii karmaşık sayı dediğim zaman bir sürü karmaşık sayı var. Sadece i değil. O yüzden karmaşık sayının birimi, yani en sade hali olarak düşünebilirsiniz. Ve i ile gösterilir. İ kare eşittir eksi 1'dir. Tabii burada şunu da yapabilirsiniz. İ kare eşittir eksi 1 ya. Her iki tarafın karekökünü alırsınız. İ karenin karekökü i, i eşittir kök eksi 1 olarak da ifade edilebilir. Soruların başında ya bunu görürsünüz, i kare eşittir eksi 1, ya da bunu görürsünüz, i eşittir kök eksi 1. Bu size şunu söyler. Karmaşık sayı biliyorsun abi. Ona göre işlem yap. İ kare eşittir eksi 1 ona göre. Yani x kare artı 1 eşittir 0 denkleminin çözüm kümesine boş deme. Çünkü i kare eşittir eksi 1. Sen artık onu biliyorsun. Bunu bize soru vermediği takdirde biz onu reel sayı gibi kabul eder ve çözüm kümesine boş deriz. Tamam mı canlarım? Şimdi mesela normal şartlarda karekök içerisindeki bir a sayısının kesinlikle sıfırdan büyük eşit olması gerekir. Reel sayılardaki tanımlaması budur. Yani kareköklü bir sayının içerisine negatif bir sayı yazamazsınız. Bu tanımlı olmaz. Ama bu ne zamana kadardı? Reel sayılara kadardı. Ama artık sınırımız reel sayılardan da öteye, karmaşık sayılara geçti. O yüzden artık bir sayının madem kök eksi 1 diye bir şey var, ona biz i dedik az önce. O zaman kök eksi 4 diye bir şey de var. Kök eksi 4 demek kök eksi 1 çarpı kök 4 demek. Kök eksi 1'in kabulümüz gereği i olduğunu söylemiştik. Kök 4'ün de 2 olduğunu biliyoruz. Demek ki bura kaç çıktı arkadaşlar? 2i. Demek ki kök eksi 4 kaçmış? 2i'ymiş. Aynı şekilde buraya gidelim. Kök eksi 25'i kök eksi 1 çarpı kök 25 diye yazarız. Kök eksi 1 demek i demektir. Kök 25 demek de 5 demektir. İ ile 5'i çarptığımız zaman bu da ne yapacaktır? 5i. Kök eksi 10, şuna yapalım. Kök eksi 16. Bunu da kök eksi 1 çarpı kök 16 diye yazarız. Kök eksi 1'in i olduğunu, kök 16'nın da 4 olduğunu biliyoruz. O zaman burası ne yapacaktır arkadaşlar? 4i. Kök eksi 36'yı kök eksi 1 çarpı kök 36 diye yazarız. Kök eksi 1 i'dir. Kök 36 da 6'dır. O zaman 6 çarpı i'den biz bunu 6i diye yazarız. Mesela kök eksi 18, kök eksi 18 kök eksi 1 çarpı kök 18'dir. Kök eksi 1 i'dir. Kök 18'i de 9 kere 2 diye düşünürsek 9 kök dışına 3 diye çıkar. Bir de başında i var. 3i kök 2 olarak isimlendirebiliriz, adlandırabiliriz ya da yazabiliriz. Kök eksi 75 kök eksi 1 çarpı kök 75'tir. Kök eksi 1 i'dir. Kök 75 de 75 25 çarpı 3 diye düşünülürse 25 kök dışına 5 diye çıkar. Önünde i var. 5i kök 3 olarak isimlendirilebilir. Ya da 5 kök 3 i. Bak 3i kök 2 demek 3 kök 2 i demektir. Aynı şey. 5i kök 3 demek 5 kök 3 i demektir. Aynı şey. Çünkü bu i a gibi, m gibi, x gibi bir sayıdır. Yani 3a ile a çarpı 3 nasıl aynı şeye eşitse aynı şekilde 3i ile i çarpı 3 de aynı şeye eşittir arkadaşlar. Tamam mı? Unutmayın. İ orada bir sembol, bir harf. Tamam mı canlarım?
Mesela i kare eşittir eksi 1 olmak üzere. Yani diyor ki karmaşık sayılardasın. Dikkat et. İşleminin sonucu kaçtır? Kök eksi 18. Hemen şöyle düşünelim. Kök 18 9 kere 2. Yani 3 kök 2. Bir de kök eksi 1'den gelen i var. Demek ki 3 kök 2 i. Kök eksi 32. Bunu da kök eksi 1 çarpı kök 32 diye düşünün. Kök 32 16 çarpı 2 diye düşünülürse 4 kök 2. Bir de önünde i var. Eksi tabii ki şuradaki işlemin eksisi. 4 kök 2 i var. Artı yukarıda bir de 2 kök 2 i var. Yukarısı bu. Aşağısı da kök eksi 2. Yani kök eksi 1 çarpı kök 2. Kök eksi 1 i demek. O zaman burada da kök 2 i yazıyor. Şimdi yukarıdan dikkat edin. 3 tane kök 2 i'den 4 tane kök 2 i'yi çıkarttım. Eksi kök 2 i kaldı. 2 kök 2'yi eklersem kök 2 i kalır. Yani yukarıda kök 2 i kalıyor. Aşağıda da kök 2 i kaldı. O zaman sorumuzun cevabı kaç çıktı arkadaşlar? 1 çıktı. Tamam mı? Tamam. Gel şimdi buraya. İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere ifadelerinden kaç tanesi doğrudur diye soruyor. Şimdi eğer köklü sayının derecesi tekse arkadaşlar bunun içi negatif olabiliyordu. Yani bu buradaki n sayısı eğer n sayısı çift bir sayıysa bunun içi a olduğu zaman bunun reel sayılarda tanımlı olabilmesi için a'nın sıfırdan büyük eşit olması gerekirdi. Ama n bir tek sayıysa bu a herhangi bir reel sayı olabiliyordu. Yani pozitif negatif fark etmez. Dolayısıyla küp kökün yani 3. dereceden kökün eksi 27'si direkt eksi 3'tür zaten. Çünkü eksi 27 eksi 3'ün kübüdür. Küp kökte eksi 3'ün kübü birbirini götürür, eksi 3 kalır. Burada i mi gelme durumu yok. Kökün derecesi tek çift sayı olduğu zaman yani kare kök olduğu zaman i'li sayı gelir. Dolayısıyla bu gitti. Bu doğru değil. Kök eksi 20. Bunu ben kök eksi 1 çarpı kök 20 diye yazarım. Kök eksi 1 i'dir. Kök 20 de 4 kere 5 diye düşünürsek 2 kök 5'tir. Yani 2 kök 5 i'dir. Bu doğru. Kök eksi 2 çarpı kök eksi 8 4'tür. Bu yanlış arkadaşlar. Şimdi siz bunu şöyle doğru gibi düşüneceksiniz. Kök eksi 2 ile kök eksi 8'i çarptım. Kök içerisinde eksi 2 çarpı eksi 8. Yani kök içerisinde artı 16. O da 4 diye çıkar. 4 o zaman doğru. Bu doğru değil. Şimdi sizin bu yaptığınız işlem var ya, bunu aynı kökün içerisinde yazma. Bu reel sayılardaki köklü sayılara ait bir durumdur. Halbuki siz bunların reel sayı olmadığını, karmaşık sayı olduğunu biliyorsunuz. Çünkü karekökün içerisinde eksili bir sayı olursa bu bir karmaşık sayıdır. Bu bir reel sayı değildir. Dolayısıyla biz bunu önce kök 2i diye bunu yazacağız.
Bunu da kök 8i diye yazacağız. Kök 2 ile kök 8'i şimdi aynı köklerin içerisinde kök 16 diye 8 çarpı 2 diye yazabilirsiniz. Burada bir i var. Burada da bir i var. İ çarpı i'den i kare gelir. Biz i karenin kabulümüz gereği eksi 1 olduğunu biliyorduk. Kök 16'nın da 4 olduğunu biliyorduk. 4 ile eksi 1'i çarpınca bu işlemin sonucu artı 4 değil eksi 4 gelecektir. Dolayısıyla bu yanlış olur arkadaşlar. Tamam mı? Üçüncü yanlış. Dördüncüye geldim. X kare artı 4 0 ise x 2i'dir. Bu da eksik. Yanlış değil de eksik. X kare eşittir eksi 4 ise hangi sayının karesi eksi 4'tür? Şöyle düşünün hemen. Karekökü alın. Bunu da karekökü alın. Buradan x eşittir. Bak şöyle yapıyorduk ya. X kare eşittir 9 olduğu zaman karekökü aldım. Karekökü aldım. X eşittir. Bir bunun artılısı yani 3. Bir de bunun eksilisi yani eksi 3. Yani bir kök 9 bir de eksi kök 9. Çünkü eksi kök 9'un karesini de alırsanız bununla bu birbirini götürür, yine 9 gelir. Dolayısıyla x kare eşittir eksi 4 ise x ya kök eksi 4 gelir. Kök eksi 4 ya da bunun eksilisi gelir. Yani eksi kök eksi 4 gelir. Buradan kök eksi 4 2i'ydi, az önce öğrenmiştik. Buradan da x eşittir eksi 2i gelir. Dolayısıyla bunun 2i kökünün yanında bir tane de eksi 2i olması gerekiyordu. X eşittir 2i'dir. Tek başına doğru değil, yanında veya eksi 2i'dir demesi gerekiyor. Dolayısıyla bu da eksik oldu. Doğru değil. Doğru cevabımız yalnız 2 olmuş oldu. Şimdi bakın bu eksi 2'nin sağlamasını yapalım. Madem bu eksi 2'yi bu denklemin çözümü, o zaman götürüp yerine yazdığımda da sağlaması gerekiyor. Gelin x yerine eksi 2'yi yazalım. Eksi 2i'nin parantez karesi ne yapar? 4 ekleyince 0 yapması gerekiyormuş. Bakalım yapacak mı? Eksi 2'nin karesi 4. İ'nin karesi de i kare eksi 1. O zaman eksi 4. Yanında da artı 4 var. Eksi 4 artı 4'ten bakın 0 geldi, sağladı. Tamam mı? Sağlamak zorunda. Mecburen sağlayacak. Şimdi karmaşık sayıların kuvvetlerine gelelim. Şimdi biz kabul olarak şunu biliyoruz. İ kare eşittir eksi 1. Sadece bunu bilerek karmaşık sayıların bütün kuvvetlerini hesaplayabiliriz. Ki bu da bildiğimiz bir şey değil. Bu matematikçilerin bir kabulü. İ kare eşittir eksi 1 olsun diyerek karmaşık sayıları kümesini tanımlamışlar. Dolayısıyla i kare eşittir eksi 1 kabulünü bileceğiz. Bu bir ezber değil, bu bir kabul. Bu bir ön koşul, bu bir ön gereklilik, tamam mı? Şimdi i üzeri 1. Zaten her sayının birinci kuvveti kendisidir. Burası i. İ üzeri 2. Bu bizim kabulümüz gereği zaten eksi 1. Şimdi i üzeri 3'e baktığınız zaman i üzeri 3 demek i üzeri 2 çarpı i üzeri 1 demek. İ üzeri 2'nin eksi 1 olduğunu biliyorum kabul gereği. İ üzeri 1 de her sayının birinci kuvveti kendisidir. İ'dir. Eksi 1 ile i'yi çarptığım için burası ne gelir? Eksi i. Bak i küp eksi i'ymiş. Güzel tut. İ üzeri 4. İ üzeri 4'ü i üzeri 2'nin ikinci kuvveti diye yazabilirim. Yani i karenin karesi diye. İ karenin kabulümüz gereği eksi 1 olduğunu biliyorum. Eksi 1'in karesi nedir? Artı 1. O zaman i üzeri 4 de artı 1'dir. Şimdi i üzeri 5'e gelelim. Arkadaşlar i üzeri 5 demek, i üzeri 5 demek, i üzeri 4 çarpı i üzeri 1 demek.
İ üzeri 4'ün ben 1 olduğunu biliyorum. O zaman 1 çarpı i yani i. İ üzeri 6'ya geldim. İ üzeri 6 demek aslında i üzeri 4 çarpı i üzeri 2 demek. Değil mi? İ üzeri 4'ün ben 1 olduğunu biliyorum. İ üzeri 2'nin de kabulümüz gereği eksi 1 olduğunu biliyorum. Eksi 1 ile 1'i çarparsam eksi 1 geldi. İ üzeri 7'ye bakalım. İ üzeri 7'nin ben i üzeri 4 çarpı i üzeri 3 olduğunu biliyorum. Üstler toplanınca 7 yapar. Parçaladım üstü sayıyı aslında. İ üzeri 4'ün artı 1 olduğunu biliyorum. İ küpün de az önce bulduk eksi i olduğunu biliyorum. 1 çarpı eksi i'den eksi i geldi. İ üzeri 8. İ üzeri 8 i üzeri 4'ün karesidir. Ben i üzeri 4'ün 1 olduğunu biliyorum. 1'in karesi de bu da nedir? Artı 1. Bir şeyi fark ettiniz mi? İ eksi 1 eksi i artı 1. İ eksi 1 eksi i artı 1. İ üzeri 9'u hesaplamak istediğimiz zaman i üzeri 9 yine i üzeri 5'e, o da i üzeri 1'e yani i'ye eşit olacak. İ üzeri 10'u hesaplamak istediğiniz zaman i üzeri 10 gel hesaplayalım. İ üzeri 10 i üzeri 8 çarpı i üzeri 2'dir. İ üzeri 8 de i üzeri 4'ün karesi yani 1'dir. İ kare de eksi 1'dir. O zaman burada ne gelir? İ üzeri 10 eksi 1. Bak eksi 1 geldi. İ üzeri 11'i hesaplamak isteseydiniz eksi i gelirdi. İ üzeri 12'yi hesaplamak isterseniz o da artı 1 gelirdi. Demek ki arkadaşlar buradan şunu çıkarıyoruz. Karmaşık sayılar kendisini 4 seferde bir, karmaşık sayılar kendisini 4 seferde bir tekrar eder. Tamam mı? Yani i üzeri 1, 2, 3, 4 aynıdır. İ üzeri 1 ile 5 aynıdır. 5 ile 9 aynıdır. 9 ile 13 aynıdır. Bak 4 ekleye ekleye gidiyorum. Yani i'nin büyük bir kuvvetini bulduğunuz zaman hangisi ne olduğunu belirlemek için ilk satırı bilmeniz yeterli. Onu da ezberlemeyin. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyorsanız hepsini çıkartırsınız zaten. İ üzeri 1 i, i üzeri 2 eksi 1, i üzeri 3 eksi i, i üzeri 4 de artı 1. Mesela örnek 4'te olduğu gibi. Örnek 4'te diyor ki bana diyor i üzeri 102'yi söyle diyor. İ üzeri 102. Bak 102 çok. Ben hemen şöyle yapıyorum. 102'yi 4'e bölüyorum. Şu aşağıda böleyim. 102'yi 4'e bölüyorum. %4 25 kere var. 25 kere 4 100 yaptı. Kalan kaç geldi? 2. O zaman aslında bu buradaki 102'yi sil i üzeri 2 demek. Bu i üzeri 2 demek. Yani i kare. I karede kabulümüz gereği eksi 1 olduğu için i üzeri 102 aslında kaça eşitmiş arkadaşlar? Eksi 1'e eşitmiş. Şimdi i üzeri 73. 73'ü 4'e bölüyorum. 73, 72'de 4 18 kere var. 72 kalan kaç? 1. Yani bu 73'ün üstünü silip i üzeri 1 yazabilirim. İ üzeri 1 de zaten kaça eşittir? İ'ye eşittir. 88. Arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. İ üzeri 4 kaç? 1. İ üzeri 8 1. İ üzeri 12 1. İ üzeri 16 1. 4 seferde bir tekrar ettiği için ve i üzeri 4 1 olduğu için i'nin 4'ün katı olan bütün kuvvetleri 1'dir. Bu kadar. Mesela i 88 4'ün katı mı? Evet. O zaman buna düşünmeksizin artı 1 yazın. Çünkü zaten bu i üzeri 4'ün 22. kuvveti demek. İ üzeri 4 1'di. 1'in 22. kuvveti zaten kaç yapacaktır? 1 yapacaktır. Bu da aklınızda bulunsun.
Ya da şöyle düşünürsünüz. 88'i 4'e böldüğüm zaman tam bölünür 0. Yani i üzeri 88'deki 88'i silip 0 yazabilirsiniz. Her sayının 0. kuvveti 1 olduğu için i üzeri 0 da 1'dir. Böyle de düşünülebilir. 123. 123'ü 4'e böldüm. 120'de 4 30 kere var. 120. Kalan kaç geldi? 3. Yani i üzeri 123'teki 123'ü silip i üzeri 3 yazabilirsiniz. İ küpün de eksi i olduğunu hatırlıyorsunuz. Buraya eksi i yazdınız. İ küpün eksi i olduğunu yazılı esnasında hatırlayamadınız diyelim. O zaman buraya hemen i üzeri 1 çarpı i üzeri 2 diye yazın. İ karenin kabul gereği eksi 1 olduğunu biliyorsunuz. İ üzeri 1'in de i olduğunu bilirsiniz. İ ile eksi 1'i çarpınca eksi i geldiğini oradan da kendiniz görebilirsiniz. Tamam mı? İ üzeri 102 eksi 1'miş. İ üzeri 73 i'ymiş. İ üzeri 88 1'miş. İ üzeri 123 de eksi i'ymiş arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi gelin karmaşık sayının ilk gününün ilk dersinin son sorusunu çözelim. İşleminin sonucu kaçtır diyor. İ kare eşittir eksi 1'miş ve n bir tam sayıymış. Şimdi arkadaşlar i üzeri 4n artı 14 artı i üzeri 8n artı 23 diyor. Şimdi i üzeri 4n artı 14. Şimdi bakın şöyle yapalım, parçalayalım. İ üzeri 4n çarpı i üzeri 14 artı i üzeri 8n çarpı i üzeri 23. Şimdi i üzeri 4n, n bir tam sayı olduğu için 4n de bir tam sayıdır. Hatta n bir tam sayı olduğu için 4n 4'ün katı bir tam sayıdır. İ'nin 4'ün katı olan kuvvetleri kaçtı? 1. Bura 1 o zaman. İ üzeri 8n de öyle. 8 4'ün katı. N de bir tam sayı. Çarpınca 4'ün katı olur 8n. O zaman 4'ün katı olan kuvveti kaç olur i'nin? Artı 1. O zaman bu da 1. O zaman bizim hesaplamamız gereken şey sadece i üzeri 14 artı i üzeri 23. Şimdi i üzeri 14. 14'ü 4'e böldüğünüz zaman 12. 4 kere 3 12. Kalan 2'yi veriyor. O zaman bunu silip aslında buraya i kare yazabilirsiniz. 23'ü 4'e böldüğünüz zaman 22, 4 kere 5 20, kalan 3 geliyor. 23'ün 4 ile bölümünden kalan 3'tür. O zaman buraya i üzeri 123 yazacağınıza direkt i üzeri 3 yazabilirsiniz. Ben i karenin eksi 1 olduğunu biliyorum. İ küpün de eksi i olduğunu biliyorum. O zaman cevabımız eksi 1 eksi i olarak kalır. Arkadaşlar bir normal reel sayıyla bir karmaşık sayı öyle bırakılır. Ne bunlar toplanır ne çıkartılır. Tamam mı? Cevabımız da eksi 1 eksi i olarak bulunmuş olur. İşte karşınızda karmaşık sayının ihtiyaç noktası, çıkış noktası, kabulü, karmaşık sayıların kökten kurtuluşu, karmaşık sayıların köklü işlemleri, karmaşık sayıların kuvvetleri, karmaşık sayıların yüksek kuvvetleri ve karmaşık sayıların bilinmeyen kuvvetleri. Bunların, bu kazanımların hepsini burada size göstermiş oldum. İkinci dersimizde, yani ikinci dereceden denklemlerin dördüncü dersi karmaşık sayıların ikinci dersinde karmaşık sayıların genel özelliklerini işlemeye devam edeceğiz. Ama karmaşık sayıları şu anda temel anlamda güzel öğrendiğinizi düşünüyorum. Karmaşık sayılarla reel sayılar arasındaki ilişkiyi ve farklılıkları çözebilirseniz mevzuyu kavrarsınız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.